Merhaba mucize insan. Bugün benimle günün enerjisine uyumlanmaya hazırsan haydi başlayalım. Evet, bugün kutsama enerjileri aktif. Dolayısıyla kutsama, yani kutsamak için hayatında bir şey olmasını bekleme. Çünkü hayatına zaten güzellikleri çekecek en e, güzel enerji kutsama enerjisidir. Sahip olduğun her şey için, kendin için, canlılar için, insanlar için, hayat için e, Yaradan'dan kutsama talep etmek e, ve kutsamak bunları sana zaten hayatta güzellikleri getirecektir. Kutsama ilahi enerjiyi sana yönlendirir. Bakın bu çok çok kıymetli. Buna bir gerçek bakış yüklüyorum titreşimlerle dönüşüm metoduyla. Çünkü zihinler, zihin devredeyken zihin sonuç ister. Ve o sonuç geldiğinde şükret der ya da mutlu olur ya da e, teşekkür eder. Halbuki o hayatında yokken bile e, hayatında olanları kutsadığında aslında hayatında olmayan da sana akacaktır ve bu ilahi enerji bu şekilde çalışacaktır. Ve e, her şey ilahi, e, ilahi enerjidedir evrende ve kutsanan en mükemmel haline bu enerji, enerji kutsayanlara doğru akar. Haydi bakalım bu anlattığımı enerji alanında da bir destekleyelim. Titreşimler dönüşüm metoduyla izin verdiğim takdirde enerjiler alanında çalışacaktır. Şunu yapalım. Kutsama yoluyla ilahi enerjiyi harekete geçirmeyi biliyorum. Ve hayatımdaki güzel şeylere, hayatımdaki güzellikleri görmeye, hayatındaki güzel şeyleri, hayattaki güzellikleri görmeye de bir gerçek bakış yükleyelim. Ve şu programı yükleyelim. Hayatımdaki güzellikleri görüyorum ve farkındayım. Ve aziz alt kişiliğinizi aktif edeceğim. T D M'nin alt kişilik kartlarından ama aziz alt kişiliğini bildiğimiz aziz kavramından ayrıştırarak gerçeğini yükleyeceğim. Aziz alt kişiliği hayatının güzelliğini, ne kadar kutsal olduğunu fark etmeni sağlayacak. Aktive ediyorum. Ve entegre edip yeni gerçekliğimizi evrene duyuralım. Katkısı bol olsun.